Uyuma babacığım, uyuma.
Uyuyan yok, uyuyan yok. Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Bekle bakalım sen de ne olacak. Buyurun. Gel Adem. Kapattın mı dükkanı?
Kapattım abi. Müşteri olmaz bu saatten sonra.
Hesabımı getirdin.
Hayrola abi? Niye burası bu saatte? Gece nöbeti mi başladı?
Yavaş. Dinliyor domuz. Tak takı bekliyorum. Yemeğimizi bile burada yedik baksana.
Aa, ne oldu kulağına, geçmiş olsun.
Sağ ol. Kavga kavga. O domuzun da kafası gözü. Katil öldürüyordu, elinden zor aldım. Zabıt davası.
Ha.
Şşt, yavaş dinliyor. Hadi gözün aydın. Sedat'ın da işini bitiriyor katil bu gece.
Babacığım.
He.
Vatandaşacak çocuk.
Cafer abi, senin bu kuşun da ne dilli maşallah.
Hah geldi. Buyurun. Aa, yok be, Aydın Beylermiş. Buyurun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne haber Cafer?
Bu da cırt pırt sönüyor Allah'ın cezası. Ayarlatamadık. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun. Ne oldu başınıza?
Sağ olun. Ne olacak efendim? Eşkıya bastı apartmanı. Baksanıza beş yaralı.
Aa, Aa. Sen de mi dayak yedin?
Yedik birkaç yumruk. Olur o kadar.
Baskını düzenleyen o efendim, yukarıdaki haydutla. Ne dayağı? Doymadılar kana. Sedat Bey'i bekliyorlar şimdi de.
Eyvah, bizim de kaloriferlerimiz yanmıyor. Buraya geldik.
Evdeler mi?
Evdeler evdeler. Büyük hanım da burada.
Dönelim istersen Aydın. Bak babaannem de buradaymış.
Döneriz hayatım. Biraz ısınalım. Donduk ya.
Eline sağlık kızım. Böyle de olmuyor ki. Yiyip içip çekiliyoruz köşeye.
Çekileceksin tabii anne. İş mi yaptıracağız sana bir de? Ali yardım ediyor bak.
Baba, ediyorum ama arabayı vereceksin.
Ha, o şartla demek. Tamam bırak, ben toplarım.
Ne olacak şimdi araba oğlum?
Sinemaya gideceğiz ya anne.
Aa, bu saatten sonra sinema mı olur oğlum?
Var anne. Gece on ikide bile başlayan sinemalar var artık İstanbul'da. Bizim zamanımızdaki gibi değil.
E ver o zaman. Gitsin be oğlum. Genç çocuk.
Yok anne, çok geziyor. Sınavlar başladı. Senin hiç dersin yok mu oğlum?
Ne dersi canım, hak getire.
Çalışmıyor muyum anne?
Ben daha tek satır çalıştığını görmedim.
Onun Zeynep'i var.
O kız çalışıyor ama zehir gibi.
Getir bakayım şu notlarını.
Baba getireyim de ne anlayacaksın?
O da doğru ya. Ey anacığım, sen bu akşam ne güzel uyuyorsun, bilgeler de yok. Yıkan istersen bir de sıcacık, gir banyoya.
Ben öyle yıkanamam yemeğin üstüne.
Rahat bırak kadını Şükrücüğüm.
Hayda, kim bu şimdi?
Sabri Bey olabilir baba. Buyurun.
Yapma be.
Eyvah, dinle şimdi.
Aa abla.
Merhaba. Evet biz geldik. Niye şaşırdın öyle? Merhaba. Ah babaanneciğim.
Hoş geldiniz.
<laughs> İyi akşamlar. Donduk evde, donduk. Şu ellerimize bakın. Öpemiyorum sizi, kusura bakmayın.
Hoş geldin demeyecek misin anne?
Hoş geldiniz. Yemek yediniz mi?
Yedik yedik.
Bir şeyler atıştırdık ama yemek önemli değil efendim. Isınalım biraz yeter. <laughs>